Mutlu günler sevgili seyirciler. D R T Gündemden programından hepinize merhaba. Ben Murat Acar, karşınızdayım. Evet, üniversite sınavı gerçekleştirildi ve şimdi tercih zamanı sevgili seyirciler. Tercihle ilgili tüm merak edilenleri bu programda konuşacağız. Kiminle? Final Okulları Psikolojik Danışman ve Rehber Öğretmeni Seda Memi bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum, merhabalar.
Evet, e, üniversite hayalini kuran öğrenciler için e, heyecanlı bir süreç başlıyor.
Evet.
E, iki bin yirmi beş Y K S tercihleri ne zaman başlayacak hocam ve e, ne zaman bitecek? Önce bir onu öğrenelim sizden.
Eee, dün yapılan açıklama doğrultusunda takvim değişti. Eee, bu güncel takvime göre bir Ağustos ve on üç Ağustos arasında gerçekleşecek.
Hı hı.
Eee, bu, e, süreçte otuz Temmuz'da da, e, YÖK tarafı, yani, e, Ö S Y M tarafından da, e, tercih kılavuzu yayınlanacak. Hani bu süreci iyi takip etmek gerekiyor. Çünkü tercih kılavuzuna uygun bir şekilde, e, tercihlerimizi gerçekleştireceğiz.
Peki hocam, e, yani tercihleri öğrenciler şu an mutlaka izliyorlar. E, nerede yapacaklar, nasıl yapacaklar?
Hı hı.
E, süreçle ilgili neler söylersiniz?
Evet, e, tercihlerimiz Ö S Y M'nin kendi web sitesi üzerinden gerçekleşiyor. E, A I S, e, adı verdi, adını verdiğimiz siteden gerçekleşiyor. E, on sekiz yaşından, e, büyük olduğu için öğrenciler, e, bireysel olarak kendileri gerçekleştirebiliyorlar. Ama hani okullarda, e, danışmanlık firmalarında, e, destek alarak, danışmanlık hizmetinden destek alarak, e, yardımcı olduğumuz süreçte birebir de yapabiliyoruz. Ama bu süreçte öğrencinin bireysel olarak kendi tercihlerini oluşturması çok önemli bizim için.
Peki on sekiz yaşından küçükse?
Hı hı. Eee, on sekiz yaşından küçük olduğunda da hani bireysel olarak yapabiliyor. Çünkü hani, e, süreçte, e, kendi, e, Ö S Y M sitesinin üzerinden yaptığımız için, ama mutlaka bizim, e, bir kontrol sağlamamız gerekir. Yani, e, orada bir hata olmaması adına. Yani bir uzmanın desteklemesi gerekiyor.
Evet. Peki hocam, tercih yaparken kaç seçenekleri var öğrencilerin?
E, yirmi dört tercih hakkımız var. E, tabii bu yirmi dört tercih hakkını hepsini dolduracak diye bir kanun yok. Hani, e, on tercih de yapabilir, üç tercih de yapabilir. Hani bu aslında öğrencinin, e, kendi te-, e, seçimine göre hangi üniversiteye, hangi bölüme gitmek, e, gitmek istiyor, bunun üzerine değerlendirdiğimiz bir şey. Ama yirmi dört tercih hakkımız var.
Kaç bölümde üniversite yazabiliyorlar? Yani yirmi dört mü yine yoksa?
Hı hı. Ee, yok, hayır. E, yirmi dört tane farklı üniversite değil, e, aynı bölümün farklı üniversitelerinde yazabilir. Hani, e, burada bir sınırlamamız yok. E, ön lisans bölümleri lisans, e, tercihinde aynı, e, tercih listesi içerisinde de yer verebilir.
Evet. Peki hocam, tercih yaparken doğru bilgiye ulaşmak, yani bu e, neden çok önemli ve bununla ilgili nereden destek alabilirler? Yani dijital ortamda mı yoksa okullara mı gitmeliler? E, Yoksa sizin gibi böyle e, psikolojik danışman yani rehber öğretmenlerle mi görüşmeliler? Ne yapmaları lazım?
Aslında bilgi kaynağı çok geniş. Hani birçok alandan destek alabilirler. Bu belli bir alana sınırlı bir şekilde ilerlemiyor. Hatta öğrencilerimin çoğu şu an hani ChatGPT'den kendileri tercih listelerini bile oluşturabiliyorlar. Ama bizim en çok bu süreçte güvendiğimiz site, e, YÖK Atlas adı verdiğimiz, e, bir sistem var. Çünkü Ö S Y M ile tamamen birebir entegre çalışan bir sistem. E, tabii bu süreçte hani internette tercih robotları da oluyor. Onlara da bakabilirler. E, üniversiteyi aslında araştırırken hani, e, baktığımızda ü-, üniversitelerin kendi web siteleri üzerinden de araştırma yapmaları çok kıymetli.
Hı hı.
Çünkü orada güncel bilgiler daha hızlı, e, yayınlanıyor. E, internette di-, de-, dijital ortamda arattığında aslında, e, eski bilgi de ön plana çıkmış olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü sürekli güncele-, güncellenen bir sistem üzerinde ilerliyor üniversite sistemi. E, kılavuz bu yüzden önemli bizim için. Hani otuz Temmuz'da yayınlanacak olan. Çünkü yeni bir, e, üniversitelere bölümler ekleniyor.
Hı hı.
Bazı üniversitelerde bölümler kapatılabiliyor. Hani bunu, e, güncel bir şekilde takip edebilmemiz için birçok bilgi kaynağına ulaşabiliriz. Tabii okullardan, hani bizlerden de destek alabilirler hani, e, bu noktada. Ama hani, e, araştırmalarımızda hani üniversitelerin kendi ve web siteleri, özellikle vakıf üniversiteleri için, e, kendi web sitelerini araştırmaları çok önemli bu noktada. Hani, e, burada bilgi kirliliğini de önlemiş oluyoruz.
Ve tabii şimdi üniversite ve bölüm çok önemli dediniz seçmek.
Hı hı. Evet.
Peki e, bu seçimi yaparken efendim hocam öğrenciler niye dikkat etmeli, ne tavsiye edersiniz?
Ya aslında birçok bir, burada bir değişken var. Yani tek bir değişkene göre hani hareket edersek yanlış olur.
Hı hı.
Ee, burada aslında kişinin kendi ihtiyaçlarına göre, kendi beklentilerine göre, e, şekillendirmesi gerekiyor. Ee, mutlaka her öğrencinin bir hedefi vardır. Bölüm, e, mesleki anlamda bir tercihi vardır. Bu tercih doğrultusunda aslında kendi ekonomik kaynaklarını düşünerek, hangi şehirde okumak istediğini düşünerek, e, sonrasında, e, bu seçtiği üniversitelerde, bölümlerde kendisine vizyon olarak neler katacağını, e, değerlendirerek, e, yaptığımızda aslında öğrenci çok, çok boyutlu düşünmesi gerekiyor. E, yanlış bir tercih bir ömre de, e, mal olabiliyor. Zaten yanlışın her zaman neresinden dönsek kârsa, hani burada yanlış bir tercih ettiğimizde de hani orada bırakmayı da bilmek gerekiyor. Hani bu açıdan aslında çok faktörlü ilerliyor. Öğrenci kendi bireysel özelliklerini dikkate alması gerekiyor. Ee, şimdi, e, daha, e, sosyal bir öğrenci ise, e, sosyal girişimcilik, daha aktif olan, e, kendisini daha iyi ifade edebilecek. Mesela işletme, e, bu alanda çok, e, önemli bir, e, alandır. E, bu tarz alanı tercih etmesi gerekiyor. Ya da insanlarla iletişim kurmak çok istemiyorsa, daha bireysel, e, çalışmayı, e, kendisine amaç edinmiş bir öğrenci ise, yani, e, bu çalışma ortamını istiyorsa daha böyle ofis ortamlarında çalışabileceği, e, mühendislik alanlarından bilgisayar, hani yazılım gibi daha birebir kendisi, e, home office şeklinde çalışabilecek ortamlarda üniversiteler tercih etmesi gerekiyor, bölümler tercih etmesi gerekiyor. Yani burada insanın kendisini tanıması çok önemli, ilgisi çok önemli.
Hani, eee, biz sonuçta bu bölümü, eee, yani mesleği yirmi sene yapıyoruz ve yaptığımız, eee, bu işi, eee, tek bir ter eee, tercihe bağlı olarak değil birçok, eee, faktöre değerlendirerek, eee, bir arada almamız gerekiyor. Hani hepsini bir, eee, bütün şeklinde ilerletmek gerekiyor ki hani şu an baktığımızda aslında hani iş dünyasında çoğu insan, eee, kendi mezuniyeti olmadığı işi gerçekleştiriyor ve sonradan sonradan farkındalığı oluşuyor. Biz bazı şeylerin, eee, eee, şöyle söyleyeyim, bazı şeylerin, eee, ne kadar bilgisini erkenden öğrenciye sunarsak, farkındalığını ne kadar erkenden hissettirirsek aslında hani geri dönülmez yollardan da hem çekmiş oluyoruz hem farklı bir iş ortamına hani ikinci defa tekrar kendisini yenileyerek sokmamış da oluyoruz. Bu şekilde.
Evet, haklısınız. Ben de çalışma ekonomisi mezunuyum ama on altı yaşından beri basın sektöründeyim.
Hı hı. Evet, benim gibi.
Ne yazık ki. Ee, tabii ne yazık ki dedim ama mesleğimi seviyorum.
Evet.
Ama belki de e, e, bunun okulunu okumalıydım diye düşünüyorum bazen de.
Evet, tabii.
Peki e, hocam, daha yüksek yerleşme şansı için öğrenciler ne yapmalı sizce?
Hı hı. Şimdi burada sıralama puan bazları değerlendiriliyor. Eee, bizim şu an dikkate almamız gereken şey puandan ziyade sıralama ön planda.
Hı hı.
Eee, sıralamamıza dikkate aldığımızda aslında, eee, yirmi dört tercih hakkımız bulunuyor ve bu yirmi dört tercih hakkında bizim, eee, beş altı tane daha hayali tercih dediğimiz, hani, eee, daha yüksek üniversitelerden, eee, sıralama bazlı baktığımda mesela ben yüz binde olan bir öğrenciysem sayısalda, eee, bu tercihimi seksen binden yetmiş beş binden başlatabilirim.
Hı.
dört beş tane üniversitelerde, hani iyi üniversitelerden, e, tercih edebilir. Sonrasında artık kendi sıralamama yakın olan noktada üniversiteleri tercih etmem gerekir. E, arkasından da biraz daha hani garanti dediğimiz, hani, e, yüz bindeysem böyle yüz elli bin, yüz altmış bin, eğer illa üniversiteye yerleşmek istiyorsak hani o sene, e, o yönde bir tercih etmemiz gerekebilir. Hani, e, burada aslında, e, hepsini doldurmayabiliriz. Hani benim mesela öğrencilerim arasında üç tane tercih yapıp hani yerleşen de oldu. yirmi dört tercih yapıp yerleşemeyen de oldu. Yani burada aslında hani, e, s-, nokta atışı yapmak, e, zor. Hani ama s-, yıllara göre mesela YÖK Atlas verilerini incelediğinde, e, on binden beş binden ne kadar kayma olduğunu görebiliyorsun yani. Hani, e, ilk yirmi bindeki sıralamaya baktığımızda kaymalar daha az oluyor. İlk yüz bindeki kaymalar daha farklı oluyor. İlk, e, yedi yüz bindeki kaymalar çok farklı oluyor. Yani burada aslında yıllara göre, e, değişim de görmek gerekiyor. E, hani bunları dediğim gibi YÖK Atlas sitesinin içerisinden, e, yıllara göre değişimlerini görebilirler. Hatta YÖK Atlas'ın içerisinde, e, bu üniversiteye yerleşenlerin ilk yıl mı yerleşti, e, mezuna mı kaldı, e, sonrasında hangi bölgelerden, e, öğrencilerin tercih ettiği, hangi lise türlerinden öğrencilerin yerleştiği, e, okul birincilerin, e, yerleşim durumları, hani her şeyi ayrıntılı bir şekilde veriyor. Tabii kimliği, e, belirterek, e, hangi öğrenci kim girmiş şeklinde belirtmiyor ama, e, bu noktada bütün verileri aslında YÖK Atlas üzerinden görebiliriz.
Evet. Peki hocam, öğrenciler, ebeveynler E, tercih yaparken yani hata yapmamak adına yani neye dikkat etmeliler sizce?
Hı.
Bir de e, çok sık yapılan hatalar, yanlışlar nedir? Onunla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Yani son dönemde popüler meslek kavramı var. Bu dönem bu meslek çok popüler, ben bunu tercih edeyim. Ya da iş alanı bu, bu dönem çok iyi, e, bu alanı tercih edeyim. Mesela normalde itfaiyecilik alanı çok tercih edilen bir bölüm değildi. Ama son dönemde yangınlardan kaynaklı olarak <clears throat> öğrencilerin itfaiyecilik alanına bile hani, e, yöneldiğini gözlemliyoruz yani.
Bir de gastronomi çok var.
Evet, gastronomi de aynı şekilde. Hani aslında bölümü, e, döneme göre bölüm tercihindense ben ne yapmak istiyorum? Yani bu hayatta bir şey ortaya koyacağım. Yani, e, orada seçtiğim meslek aslında o dönemin popüler mesleğinden ziyade ben kendimi neyde daha iyi ifade edebiliyorum? Bunu tercih etmek gerekiyor. Yani aslında burada öğrencinin en büyük yapmış olduğu hata, e, hani dönemin popüler meslek gruplarına uygun bir şekilde, e, kendisinin tercihlerinde yer vermesi. Sonrasında, e, hayal kırıkları oluyor. Hayal kırıklığına uğruyorlar. Mesela sayısal alanda bu sene, e, çok popüler olan, hatta hani istatistiklere de baktığımızda dil ve konuşma terapisi alanı var. Öğrenciler şu an çok fazla dil ve konuşma terapisi alanı tercih etmek istiyorlar. Ama hani araştırdıklarında aslında özel eğitim bireyleriyle ilgilendiklerini, e, sonrasında bölümün ilerleyen dönemlerde ön lisans iki yıllık bir bölüm açılma ihtimalinin olabileceği, e, boyutta bir bölüm olarak değerlendirmesi de gerekiyor. Şimdi bizim açık öğretim ünü-, e, olarak açıldığında bölümlerde aslında mezun sayısı da artıyor. Yani bazı şeyleri iyi analiz etmek gerekiyor. Ee, daha öncesinde mesela YÖK Atlas verilerine baktığımızda öğrenciler, eşit ağırlık öğrencilerin çoğu hukuk alanı tercih ediyorlardı. Ama şimdi baktığımızda iyi üniversitelerde, Boğaziçi'nde olsun, Sabancı'da olsun, yani iyi üniversitelerde işletme, uluslararası ilişkiler, hani bu ön plana çıkmaya başladı. Aslında hani, e, en yüksek puanı aldım, hukuk okumalıyım eşit ağırlıklı gibi bir algı da olmaması gerekiyor. Çünkü yıllara göre beklentiler değişiyor, hani tercihlerimiz değişiyor, iş dünyası değişiyor. En önemlisi de bu. Yani iş dünyasına katılım hani üniversiteyle çok ön plana çıkıyor şu an ama hani bu bölümleri tercih ederken de çok dikkatli olmak gerekiyor. Yani en büyük, e, şey, e, öğrencinin popüler mesleği seçme, e, ihtimalini kendisini değerlendirmesi. Bir, bir diğer de ailesinin isteğiyle bölüm tercihinde bulunması. Yani mesela tercihlere geliyorlar, e, hani anne babasıyla, tabii ki de gelsinler, <laughs> hani gelmesinler değil ama hani orada anne babanın hani fazla baskı kurması öğrenciye.
Tıp yaz, tıp yaz mesela.
Tıp yaz, evet.
<laughs> Çok duyduğumuz.
<laughs> Evet, adam bilgisayar mühendisliği okumak istiyor <laughs> e, İTÜ'de <laughs> ama tıp da geliyor. Aile iş garantisi olsun, hani çocuğum sonrasında rahat etsin diye, e, tıp yazmasını istiyor.
Burada çok büyük çatışmalar yaşıyoruz.
Tabii yazılım mühendisliği isteyen çocuklar ailesinin ne olduğunu bilmiyor.
Evet, bilmiyor, içerik olarak bilmediği için. Hani burada aslında ailelerimizin, anne babalarımızın da hani çocuklara söz sahibi, yani söz hakkı vermesi bizim için çok kıymetli. Çünkü bu mesleği onlar yapacaklar. Hani, e, yaptıkları mesleği de hani, e, sonrasında ya senin yüzünden bu hale geldim, sen bunu istemiştin, bak şu an e, mesela atanamıyorum diyor öğrenci. Hani baktığımızda aslında aile babalar, ta-, e, anne babalar tabii ki de destek olsun. Hani bir şeyler aktarsın, e, çocuklara, hani bu konuda, e, mutlaka yol gösterici olabilir. Ama hani en, e, ön planda olmasın tamamen tercihlerinde de.
Tabii aslında onlar da kötü niyetli değiller. Sonuçta çocuklarının rahat etmesini istiyorlar ileride.
Tabii. Bir de yanlış, e, e, şehir de tercih edebiliyor öğrenci. Mesela baktığımızda, e, mühendislik alanları, hani teknik alanlar daha sanayi bölgesindeki şehirlerde, e, iş imkanı olan, staj imkanı olan bölümler. Ama mesela bunu daha taşra bölgelerinde tercih ettiğimizde aslında hani bölüm tamam doğru, kendisine uygun bir tercih yapıyor ama şehir olarak da değerlendirmesi gerekiyor tercih.
Keşke şehirlerde o bölümler olmasa. O da ayrı bir konu.
<chuckles> Evet. <chuckles> Ya çok fazla üniversite var zaten bu dönemde. İyi üniversiteyi seçebilmek, nitelikli bölüm, nitelikli üniversiteyi seçebilmek çok önemli. Yani üniversite okumak için, e, adım attığımızda aslında hani, e, burada kendi geleceğimiz için doğru karar vermiş olmuyoruz. Yani üniversite okumak hani dünyada önemli bir başarı değil ve hani şu an bir milyon, iki milyon insan giriyor. bir milyon insanı yerleştirebiliyoruz zaten. Yani hani burada bizim, e, kendi meziyetimiz iyi üniversitede, iyi bölümde, nitelikli bölümde okumak. Bu çok önemli.
Evet. Hocam peki lisans ve ön lisans programları için bir tercih süreci var mı?
Hı hı.
Bu nasıl işliyor?
Hı hı.
Ee, ve e, bununla ilgili farklılıklar nelerdir? Bunu öğrenmek istiyoruz.
Evet. Şimdi ön lisans programlarımız iki yıllık olarak değerlendirdiğimiz programlar, lisans programlar dört yıl ve üzeri olarak değerlendirilen programlar. Ee, şimdi bizim, e, Y K S sonuçlarımız açıklandığında T Y T alan türüne göre sayısal eşit ağırlık olarak ayrılan puan türlerimiz var. T Y T'den almış olduğumuz, yani ilk sınavdan almış olduğumuz puan bizim aslında, e, ön lisans bölümlerinin tercihinde kullanabileceğimiz bir puan. E, Yeterlilik sınavı, aynen temel yeterlilik sınavı.
Açılımı da temel yeterlilik sınavı.
E, A Y T'ye girdiğimizde, e, kendi alanımıza göre girdiğimizde <chuckles> Tamam.
Hocam isterseniz böyle açarak konuşalım. Bilmeyenler olabilir.
E, alan yeterlilik sınavı A Y T'mizde. E, orada da, e, girdiğimizde öğrenciler de kendi puan türüne göre lisans tercihinde bulunabiliyorlar. dört yıl ve üzeri bölümlerde tercih edebiliyorlar. Hani son dönemlerde tabii ön lisans bölümlerimizin de popülerliği arttı. Özellikle tıbbi alanda, hani sağlık alanında, hani atamalara bağlı olarak daha sonrasında teknik anlamında geliştirilen mesela uçak, gövde, bakım, onarım, motor, motor alanlarında, e, kendini geliştiren, e, öğrencilerimizin ön lisans bölümlerinde okuyarak aslında teknik, e, Eleman noktasındaki, hani iş dünyasındaki, e, açığı kapatan, e, noktalarda. Yani şimdi burada hani iki yıllık hani küçümseyelim diye değil, nitelikli eleman yetiştirmek için mesela ön lisans programlarına bakıyoruz. E, atölye çalışmaları inanılmaz yoğunlukta. İki yıl boyunca hep sürekli atölyede otuz saat dersi neredeyse atölyede eğitim gösteriyor ve aslında burada çocuğun el becerisini hani, e, bu noktada teknik becerilerini çok iyi geliştiriyor. Yani sadece lisans olarak değerlendirmektense ön lisans bölümlerinde araştırmalarını iyi yapmamız lazım. Çünkü çok kıymetli bölümler var burada da. Küçümseme noktasında olmamamız gerekiyor.
Evet, hayata daha erken atılıyorsun.
Evet, yirmi yaşında mezun olmuş oluyorsun.
Evet ve aranan e, eleman artık on- eskiden onlara ara eleman deniyordu. Şimdi ana eleman, hatta ara eleman diyorlar.
Evet. Tabii tabii.
Peki bazı bölümlerde başarı sırası sınırı.
Evet.
Bunu olduğunu duyuyoruz. Bu doğru mu hocam?
Hı hı.
E doğruysa hangi bölümler için geçerli?
Evet, ya birçok alanda başarı sınırlaması getirdi, e, Ö S Y M. E, bunu getirmesinin en temel noktası aslında yurt dışı eğitiminde, e, yüksek s-, e, b-, e, sıralamalarda atıyorum sekiz yüz bindeki bir öğrenci, e, yurt dışı eğitim programlarıyla birlikte, e, e, yüksek bölümleri mesela tıptır, hukuktur okuyabiliyordu. Şimdi bunun önüne geçebilmek için, mezun sayısını da azaltabilmek için, e, YÖK tarafından, e, bazı bölümlere sınırlama getirildi. Eczacılık, hani bu alanda e, tıp, diş hekimliği, hukuk, bu sınır, e, sınırlar aslında birazcık, e, belli bir noktada vakıf üniversitelerine yapılan bir adımdı. Hani bu aslında iyi çünkü, e, öğrencilerin de önüne geçmiş oluyorlardı hani, e, yüksek sıralamadaki bir öğrenci. E, bu noktada aslında iyi bir adım oldu ve bu yıllara göre de düşmeye başladı. Mesela, e, bu sene yapılan açıklamada hukuk aslında yüz yirmi beş bin, e, puan sınırı, e, sıralamasına sahipti. E, sonradan tekrar bir açıklama yapıldı, yüz bine çekildi. Yani aslında burada mezuna kalacak öğrencilerimizin de, e, çok dikkat etmesi gereken bir noktada yıllara göre bu sınırlar değişecek. Se-, e, eczacılık seksen bin ise, e, daha düşük noktalara elli bine çekebilecek. Yani bu sınırlar aslında biraz daha eleyiciliği arttırmaya yönelik yapılan adımlar. Yani bunları iyi değerlendirmek gerekiyor her adımda.
Hocam son iki yıldır bu mezuna kalmak.
Evet.
Bu yani bunu bir açabilir misiniz? Mezuna kalmak ne demek tam olarak?
Eee, mezuna kalmak aslında öğrencinin, eee, bir sene, iki sene, üç sene hatta beş sene dahi, eee, evde tekrar üniversite sınavına sürekli sürekli hazırlanması demek. Eee, şimdi, eee, bu noktada aslında bizim, eee, psikolojik dayanıklılığımız çok önemli ve veriler üzerine baktığımızda, eee, atıyorum, eee, bilgisayar mühendisliği, Pamukkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümüne baktığımızda, eee, o sene, eee, altmış öğrenci aldıysa bunun aslında on tanesi mezuna kalmış öğrenci oluyor. Yani aslında ilk yıl her zaman çalışma açısından, e, sınava hazırlık açısından çok kıymetli.
Yani mezuna kalmayı Tavsiye etmiyorum diyorsunuz.
Ya tavsiye çok çocuğun istediği bölüm olmamıştır. Mesela tıp istiyordur, kazanamamıştır. Ee, bir sene daha tekrar etmesi gerekir. Hani burada aslında hedeflediğimiz şey de çok önemli. Çok sınırda kalmıştır. Ee, mesela geçen sene otuz beş binde, e, tıpı tercih etme, e, tıp gelmediği için tercihini bırakan, mezuna bırakan öğrenciler de oluyor.
Yani çok yani başarılı ama istediği yer olmamış.
Evet. O olmamış.
Ama mesela başarısız olup da kazanamayıp e, hani çocuğun başarısız olduğu yerine mezuna kaldığı da deniliyor gibi geldi bana.
Evet. Aynen öyle. Şimdi sekiz yüz binde mezuna kalıyor. sekiz yüz binden elli bine çeken öğrenci de var. Yok değil ama, e, şimdi biz bunları tamamen, e, net olarak, sayısal olarak baktığımızda az bir grupta yer alıyor. Yani hepimiz aslında sekiz yüz binden elli bine çekebilecek potansiyeli sahip olmayabiliriz. Çünkü neden? Orada psikolojik dayanıklılık önemli. O dönemin şartları çok önemli. Yeni kararlar alınabiliyor. Bazı bölümler kapatılabiliyor. Pandemi girebiliyor. Yani hani çok farklı şeyler oluyor. Yani bu süreçlerin hepsini göz önüne alıp hani ben bir sene daha tekrar hazırlanacağım. Hani hazırlandığım süreçte de hani, e, kendimi, e, hedeflediğim bölümde yer almak için yapıyorum diyorsa evet, çocuk doğru bir adım yapıyor. Ama çalışmayacak bir öğrencinin yani tekrar tekrar sınava girmesinin ben çok doğru olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani biraz kendini tanımakla alakalı.
Aslında ilk yıl ilk yıl en sıcak bilgilerin olduğu sene.
Evet. Aynen öyle.
Peki hocam e, özel yetenek sınavları ile alan e, okullar da var.
Hı hı. Evet.
Bununla ilgili ne söylersiniz? Bunlar nasıl işliyor? Ne yapmak gerekiyor?
Evet. Ya önceden, e, ÖSYM'nin yaptığı çalışmada tek tek üniversitelere giderdi öğrenciler. Orada, e, hani sınavlarına girerlerdi. Mesela bir öğrenci beş altı tane üniversitenin hani sınavına girmiş olurdu. Şimdi ÖZYES dediğimiz, e, aslında hepsinin merkezi bir sınav sistemini dahil ettiği, sporda o-, olsun, görsel sanatlar alanında olsun, bu alanların, e, merkezi sınav sistemi oluşturuldu. Ve bu merkezi sınav sistemi, e, doğrultusunda da öğrenciler üniversiteye yerleştirmeyi hedefleniyor. Burada milli sporcu olmak, e, hani ön planda olabiliyor, ek puanlar, e, gelebiliyor öğrencilere. Aslında hani, e, sistem biraz daha merkezileştiği bir süreçteyiz. Hani bu aslında, e, öğrencilerin hani, e, kolaylığını da, e, sağlayan bir noktada. E, burada, e, ş-, dikkat etmemiz gereken nokta, e, bizim beden eğitimi öğretmenliği okuyabilmemiz için T Y T yerleştirme sıralamamızın ilk sekiz yüz binde olması gerekiyor. Bu öğretmenlik, e, grupları içerisinden ayrı. Normalde öğretmen olabilmek için şu an, e, ilk üç yüz bin içerisine girmek gerekiyor. Şu an, e, şeyde, iç, e, sadece ÖZYES için, yani özel yetenekli öğrencilerin, e, girmiş olduğu sınav için beden eğitimi öğretmenliği ilk sekiz yüz bindeki T Y T'de olan öğrenciler başvurabiliyor. Onu da altını çizmek gerekiyor.
Evet. Peki hocam tabii e, yani eğitimini yurt dışında yapmak isteyenler de olabiliyor.
Hı hı. Evet.
E, bunu çok görüyoruz, duyuyoruz. Artık son zamanlarda bir beyin göçü de başladı. Keşke olmasa ama e, yurt dışında okumak isteyenlere ne tavsiye edersiniz?
Evet. Hı hı.
Nasıl tercih etmeliler, ne yapmalılar? Nasıl bir yol izlemeliler daha doğrusu?
Hı hı. Ya üniversite yurt dışında okumak aslında e, önceden daha ım, uzaktı. Şu an biraz daha yakınlaştığımız bir dönemdeyiz.
Hı hı.
E, çünkü e, öğrenci artık kendini sadece Y K S sınavını teslim etmek istemiyor yani. Benim tek seçeneğim bu değil. Benim aslında farklı seçeneklerim de varmış. Bakış, bakış açısı e, geliştiği için aslında e, son dönemlerde çok ön plana çıkıyor. Okulların ya da dışarıdan bireysel olarak baktığımızda bizim hani yurt dışı danışmanlık firmaları bulunuyor. Bu yurt dışı danışmanlık firmaları her ülkenin, her üniversitenin e, tercih süreçlerini farklı ilerletiyorlar. E, şimdi bizim e, sistemimiz gibi e, merkezi sınav yapılarak alan e, ülkeler de var. Her üniversitenin farklı farklı koşulları olup da e, giden e, ülkeler de var. E, şimdi burayı araştırırken aslında bir yurt dışı danışmanlık firmasıyla e, bir arada hareket etmek çok önemli. Çünkü onların başvurularının takip edilmesi, e, evrakların çevrilmesi, hani e, bu noktada onlar çok fazla destek oluyorlar. Ama her ülkenin s- standardı farklı. Şimdi e, Almanya'nın standardı farklı. Mesela Almanya'da öğrencilerin e, üniversite okuyabilmesi için Türkiye'de de bir bölümü kazanması gerekiyor. Onun denkliğinde olan bir bölümü kazanması gerekiyor. E, sonrasında İtalya'da mesela her üniversitenin birbirinden farklı ilerliyor. İngiltere'de farklı ilerliyor. Burada yurt dışı danışmanlık firmalarıyla anlaşmaları çok önemli. E, şimdi biz yurt dışı e, eğitim ayağını sürdürürken aslında uluslararası öğrenci statüsüyle gidiyoruz. Burada bölümler aslında yerel dilin e, kullanılan e, yerel dilde e, tercihte bulunabiliriz. İngilizce olarak da tercihte bulunabiliriz. E, mesela Hollanda'da e, Flemenkçe alanında yerel dili olduğu için Flemenkçe uluslararası e, öğrenci daha fazla alıyor. Bu dili bilen öğrenciyi daha fazla alıyor. E, İngilizce hani kontenjanları daha az olabiliyor. Yani her ülkeyi, her e, üniversiteyi tek tek araştırarak ilerlenmesi lazım. Eee, hani burada sadece bizim eee, dil bilmemiz yeterli değil. On, ııı, sistemde C V dediğimiz, yani özgeçmiş dediğimiz, yaptığımız sportif faaliyetler, sanatsal faaliyetler, daha önce katılmış olduğumuz projeler, bunların hepsi bir arada değerlendirilerek ilerliyor. Yani bizim C V'mizi de geliştirmemiz lazım. Ayrıyeten, e, dilimizi de iyi geliştirmemiz gerekiyor. Eğer kontenjan olarak ülkelerin yerel dili öncelik veriyorsa bence öncelikli olarak yerel dilini öğrenmek lazım. Çünkü İngilizce bilen uluslararası öğrenci sayısı daha az kontenjanda yer almış olabiliyor. Buna iyi dikkat etmek gerekiyor.
Peki hocam siz e, final okulları, Denizli final okulları olarak tercih konusunda öğrencilere nasıl yol gösteriyorsunuz? Siz neler yapıyorsunuz?
Evet, tercihlerimiz zaten hani randevu sistemiyle ilerliyor. Öğrencilerimize tek bir görüşme yapmıyorum açıkçası. Ee, birkaç defa görüşmeye çağırıyorum. Çünkü e, hemen e, karar verdik, e, hani girelim sisteme biten bir süreç değil. Ee, öğrencileri birkaç defa görüşüyorum. Hani e, onların e, kendi istekleri, ailelerin beklentileri, hani öğrenciye verebileceğimiz e, bizim tavsiyelerimiz mutlaka oluyor. Hani bunları bir arada yö- e, yönettiğimiz bir e, süreçte oluyoruz. Burada tabii kendi final üniversitemiz üzerinde de öğrencileri yönlendirdiğimiz oluyor. Kıbrıs'ta biliyorsunuz Final Üniversitesi bulunuyor. Burada ilk üç tercihinde bulunan öğrenciler yüzde yirmi beş burs hakkı sağlıyor. Hani burada aslında markanın olanakları doğrultusunda baktığımızda son dönemlerde mesela gastronomi alanı, mesela Kıbrıs gastronomi alanında önemli bir şehir olduğu için gastronomiye çok fazla talebin olduğunu görüyoruz. Final Üniversitesi'ni tercih etmek isteyen ilk üç tercihinde yer alan e, grup için yüzde yirmi beş e, burs imkanı sağlıyor. Bu şekilde bilgi vermek isterim.
Peki hocam e, bizi izleyen şu an e, öğrenciler için söylüyorum. Final okulu öğrencisi değil e, ama gelip sizden Y K S konusunda, tercih konusunda yardım istiyor.
Hı hı. Evet.
Gelebiliyorlar mı?
Evet, okulumuza gelebiliyorlar. Ee, zaten hani burada ücretsiz bir şekilde yapıyoruz bunu. Hani okula telefon etmeleri önemli. Hani müsaitlik durumlarımızı, randevularımızı oluşturabiliriz. Okula iletişime geçmelerini öneririm en başında.
Evet, o zaman e, buradan izleyenlere duyuralım. E, Y K S tercihleriniz için final okullarına gidebilirsiniz ve e, öğretmenimiz, rehber öğretmenimiz Seda Memi ve arkadaşlarıyla görüşebilirsiniz diyelim. Evet, programın da artık sonuna da geliyoruz. Öğrencilere var mı efendim buradan son bir mesaj?
Evet, dünya en çok şey, e, hani dünyanın sonuymuş gibi algılıyorlar. Aslında hani her şeyin bir başlangıcı.
Hı hı.
Hani birçok sınava gireceğiz, birçok istediğimiz şey olmayacak. Hani burada aslında karalara bağlamaktansa ne yapabilirim? Hani buradan sonra hangi seçeneğim var? Yani dünyada sadece tek bir seçenek, tek bir yol yok. Hani bunu iyi değerlendirmemiz lazım yani. Bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Size ve e, tüm final okullarına, Denizli Final Okullarına başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, bugün e, Final Okulları Psikolojik Danışman ve Rehber Öğretmen Seda Memi'yi ağırladık. Yeniden birlikte olacağız. Hoşçakalın.